Kuru domatesleri de güzelce yıkadım. Onun üzerine kaynar su ilavesi yapalım. Bu arada domateslerimiz de on beş dakika sıcak su kapalı kapak altında güzelce yumuşadı. Yıkadığımız domatesleri ince ince kıyalım. İçine malzemeleri ilave ettikten sonra bir güzel karıştıralım. Bu aşamada dilerseniz rondodan da geçirebilirsiniz. Ezme şeklinde daha güzel olacak. Bu da farklı bir tarif. Bir kavanoza dolduralım. Kahvaltılarda ya da akşam yemeklerinde dilerseniz bu şekilde, dilerseniz yanında